Herkese merhaba, yeni bir video analizle karşınızdayım. Gündem seçim. Takvim sıkıştıkça, sandık yaklaştıkça Türkiye'nin tansiyonu yükselmeye devam ediyor. Yüksek tansiyon beraberinde bir takım yan etkileri de mutlaka getirecek. Umarız yanılırız, umarız kulislerde konuşulanlar gerçek olmaz ama daha önce yaşadıklarımız Erdoğan rejiminin sicili bizi önümüzdeki bu elli beş gün içerisinde çok daha dikkatli olmaya, çok daha tedbirli olmaya mecbur bırakıyor. Neyden bahsediyorum? Bahsettiğim konu seçim güvenliği. Tabii ki çok önemli gündemler var. Özellikle de kapalı kapılar arkasında dönen çok tuhaf pazarlıklar, bir takım kirli planlar var. Bunlar zaman zaman gün yüzüne çıktıkça size paylaşmaya, analiz etmeye devam edeceğiz. Bunların hepsi bir tarafa, bugünlerde herkesin üzerinde ittifak ederek konuştuğu bir konu var. Seçim güvenliği. Oylar nasıl çalınacak, nasıl engellenebilir? İktidarın çalmadan kazanamayacağı ile ilgili bir takım projeksiyonlar var. Bunlar haksız projeksiyonlar değil. Çünkü yani seçim sonuçta bir mühendislik ve bir matematik hesabıdır. İktidar partisi iktidar bileşenlerinin aldığı oy oranları, muhalefet partisi bileşenlerinin aldığı oy oranları, seçmen sayısı, ilk defa oy kullanacaklar gibi rakamlar üst üste koyduğunuz zaman Erdoğan hiçbir şekilde lazım olan rakama ulaşamıyor. H D P desteğine ihtiyacı var ve bunun için de yoğun bir şekilde İmralı kartını açıyor. Orada inanılmaz yoğun bir trafik var. Kulisler hayli hareketli. Ama dediğim gibi bu başka bir dosya konusu. Buna dair gelişmeleri, kulisleri ayrı bir dosyayla incelemeye, çalışmaya devam edeceğim. Ama bu konuda, bu videoda size ilk defa duyacağınız ve daha doğrusu kimsenin dikkatini çekmeyen bir başlığı önünüze getirmek istiyorum. Oy çalmalarla ilgili çok kritik ama gözden kaçan, unutulan ve bilinmeyen bir dosyayı açacağım ve özellikle de buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na, Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'na, Meral Akşener'e çağrı yapmak istiyorum. Bakın, oy çalmaların ilk adımını ben size anlatacağım ve herkesin dikkatinden kaçan bir noktaya işaret basacağım ve yapmanız gereken şey aslında daha oradan e, güvenliği sağlamaya başlamak olacak. Ne demek istiyorum? Demek istediğim mesele oy pusulalarının, zarflarının basılması aşaması. Burada çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. Bunları adım adım kim ne yaptı size anlatacağım. Ama önce bir hatırlatma yapayım. Hatırlarsınız iki bin on sekiz seçimlerinde Türkiye'nin değişik yerlerinde çeşitli şaibe iddiaları ortaya çıkmıştı. Hatta işte biliyorsunuz iki buçuk milyon mühürsüz oyu da Y S K üzerinden onayladılar. Ve burada çok büyük bir şaibe vardı. Çok büyük bir usulsüzlük ve hukuksuzluk vardı ama bunu Atı alan Üsküdar'ı geçti. Hani tabiri caizse gol atıp skoru değiştirmiş oldular.
Şimdi o iki bin on sekiz seçimlerinde Türkiye'nin her yerinden gelen bu şaibe iddialarından bir tanesini özellikle dikkatinize çekeyim. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesi. Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle muhalefet partilerinin birçoğunun yeterince müşahiti olmadığı için oralarda çok ciddi sıkıntılar çıkıyor. Ve iktidar da bunu bildiği için özellikle örgütlü yapısı sebebiyle Hüdapar'ı, yani Hizbullah'ı yanına çekti. Bu çok anlamlı. Yani oradan beklenen şey sadece Hizbullah'ın yüz yetmiş bin oyu değil. Hizbullah Doğu'da, Güneydoğu'da sahaya hakim örgütlü bir yapı ve etki alanları itibariyle iktidarın en çok ihtiyacı olan alanı kapatacaklar. Bu önemli. Şimdi orada ne olmuştu? Urfa'nın ilçesinde hatırlarsınız, polis ateş, havaya ateş açtı, arabaya ateş açtığı için hatırlayabilirsiniz, onu hatırlatayım. yirmi yedi B S U elli iki plakalı bir arabayı polis durdurmaya çalıştı. Çünkü içinde çuvallar dolusu oy pusulası olduğu bilgisi gelmişti. Ve ne oldu? Bilge İlkokulu'na bir otomobille çok sayıda mühürlü, bakın mühürlü ve gerçek oy pusulası getirildiği ve buradaki oyların değiştirildiği ihbarı yapılmıştı. Polis harekete geçti. Arabanın peşine düştüler. Araba polisi görünce hızla kaçmıştı. Polis ateş açıp aracı durdurdu. Sonra bir baktılar ki dört çuval oy var. Otobüsün içerisinde, şey, otomobilin içerisindeki üç kişi beraber dört çuval mühürlü oylar var. Ve tabii ki kime oy verildiğini tahmin edebilirsiniz. Ve oylar, oy pusulaları gerçek, zarflar gerçek, mühürler gerçek. Bunun gibi örnekler Türkiye'nin muhtelif yerlerinde oldu. Mesela Diyarbakır'da yine Mesut Yılmaz İlköğretim Okulu'nda bin tane mühürlü zarf yine bir çuvalın içerisinde, yine orada da üç kişi tarafından oylar değiştirilmeye çalışılırken yakalanmıştı. Bunun gibi çok sayıda örnek var. Bunu niye hatırlatmaya ihtiyacı hissettim? Şundan dolayı bakın. Oy çalmanın ilk adımı oy pusulalarında olur. Hani oy çalma çok kompleks bir iş. Bunun seçmen pusula, seçmen kayıtları var, kütükler var, seçim akşamı oy sayımında var, Anadolu Ajansı üzerinden yapılacak manipülasyon var, Y S K üzerinden yapılacaklar var, sanal alemde yapılacaklar var, varoğlu var. Bir sürü ayeti var ama bunların hepsini tek tek önlemek ve tek tek tanımlamak gerekiyor ki totalde seçimi çaldırmayın. İktidar yirmi yıllık iktidarlı döneminde seçim çalma konusunda çok uzmanlaştı. Yani bununla ilgili ciddi bir birikimi oldu. Ve şimdi bu detay, ama herkes şunu konuşuyor. İşte geçtiğimiz günlerde Cevheri Güven de bir video yaptı. Başka gazeteci meslektaşlar da kapsamlı bir şekilde oylar nasıl çalınıyor üzerine ciddi ciddi araştırmalar yapıyorlar ki Türkiye bu konuda hayli tecrübeli bir ülke. Oyların nasıl çalındığına dair özellikle Ankara seçimlerinin Melih Gökçek tarafından nasıl çalındığını Türkiye canlı yayınlarda izlemişti. Şimdi ama herkesin gözden kaçtığı bir nokta var. Herkes Y S K'ya bakıyor, herkes Anadolu Ajansı'na bakıyor, herkes Yüksek Seçim Kurulu'nda, il seçim kurullarındaki durumlara bakıyor. Ama gözden kaçan, herkesin atladığı bir nokta var. Muhalefete de çağrı yapılması gereken nokta burası. İlk adım oy pusulalarının basımı o meselesi. Çünkü burası Oy pusulalarının sahteleri kullanılmıyor. Az önce bahsettiğim örneklerden hatırlatarak söyleyeyim. Hani oy çalınırken sahte pusulayla yapılmıyor bu. Çünkü sahte pusula çok belirgindir ve sahte pusulayla yakalanırsınız. Yani oy pusulalarının, çalınacak oyların, değiştirilecek çuvalların, özellikle ilçe seçim kurullarından, il seçim kurullarından toplanan verilerin, hani o il seçim kurullarına toplanan çuvallar var ya, vekillerin üzerine yattığı, herkesin gözü gibi baktığı o çuvallar aslında gelirken yolda değiştiriliyor ya da okuldan çıktıktan sonra değiştiriliyor. Buradaki çuvallar aslında sahte bir pusula içermiyor. Zarflar, pusulalar, oylar hepsi gerçek. E nasıl oluyor bu diyorsunuz? Yani nereden çıkıyor bunlar? İşte şimdi size onları anlatacağım. Şimdi sahte pusulası kullanılmıyor ve burada bu pusulaların basımı, depolanması, dağıtılması meselesinin sorumlusu Devlet Malzeme Ofisi. Herkesin gözünden kaçan çok önemli bir kurum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı ve burası devlet adına satın alma işleri yapan, aslında bunun için ayrı bir dosya yapmak lazım. Çünkü inanılmaz büyük yolsuzlukların olduğu bir başka alan burası. Oy pusulasının basımı ve yani pusulaların ve zarfların basımını organize eden, dağıtan, ihaleleri açan kurum. Şimdi bakalım son iki seçimden iki bin on dört iki bin on sekiz seçimlerine bakalım. Seçmen sayısı neymiş? Bir yere geleceğim çünkü. Seçmen sayısı neymiş? Kullanılan oy sayısı neymiş? Bastırılan pusula sayıları neymiş? Şimdi bunları ekrana getiriyorum. Ayrıca okuyayım. Söyleyeyim. Mesela iki bin on dört seçimlerinde elli beş milyon altı yüz doksan iki bin seçmen varmış. kırk bir milyon oy kullanılmış. Basılan pusula sayısı yetmiş beş milyon. Yani otuz beş milyon fazla pusula basılmış. Neredeyse bire iki. Yani kırk bir milyon oy kullanılmış, otuz beş milyon fazla var. iki bin on sekiz elli dokuz milyon seçmen var. elli dokuz milyon üç yüz altmış yedi bin. Kullanılan oy elli bir milyon. Basılan pusula sayısı yetmiş yedi milyon küsür. Orada da yirmi altı milyon civarında fazladan pusula basılmış. Şimdi diyeceksiniz ki fazladan pusula basılma niye böyle önemli? Şimdi tabii ki fazladan pusula basılması normal. Çünkü pusulaların bir kısmı yedekte tutulur. E, acil durumlar için yedeklenmek gerekir. Bir takım sorunlar olmasın diye. Ama bu rakamlar çok dikkat çekici. Yani sayı hayli yüksek. Ama tek başına sorun orada değil. Çünkü hani belli bir miktarda fazla basmada sorun yok. Ama asıl sorun şu. otuz milyon fazla pusulanın basımı, kullanımı, sevk edilmesi, depolanması kimin elinde? Bu çok önemli. İşte zaten değiştirilecek çuvallarla ilgili numara burada başlıyor. Nasıl yapıyorlar? Şimdi Devlet Malzeme Ofisi ihaleyi açıyor. Ve buradaki en kritik isim Devlet Malzeme Ofisi Başkanı. Çünkü ilçe seçim kurullarında, il seçim kurullarında parti müşahitleri var. Her partiden farklı partilerden isimler var. Dolayısıyla oralarda ya da işte parti müşahit şeyler, çuvallar taşınırken başka partililerden görenler olabilir, şey yapanlar olabilir. Dolayısıyla pusulaları değiştirme, çalma işlemleri için Devlet Malzeme Ofisi'nin çok kritik bir rolü var. Eğer orada genel müdürü sizin çok güvendiğiniz bir isim atamışsanız ya da onu bir şekilde sisteme dahil etmişseniz orada zaten yarışa daha bir sıfır önde başlıyorsunuz.
Ne gibi? Mesela hatırlarsınız iki bin on sekiz seçimlerinde biliyorsunuz çok ciddi tartışmalar oldu. Ee, daha önceki seçimlerde de işte oy pusulalarının, mühürsüz oy pusulaları meselesi vardı, hatırlayın. Şimdi bu dönemde ne oldu? yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde öncesinde, hemen öncesinde Devlet Malzeme Ofisi'ne Genel Müdürlüğe çok ilginç bir atama yapıldı. Normal şartlarda Devlet Malzeme Ofisi çok kişinin dikkatini çeken bir kurum değil. Hani normalde birçok bürokratın da çok fazla, daha doğrusu bizlerin, medya mensuplarının, sivillerin çok fazla dikkatini çeken bir yer değil. Ama ne oldu? Neden önemliydi? O dönem hatırlayın, Naci Ağbal, Maliye Bakanı, ki Naci Ağbal biliyorsunuz Erdoğan'ın kara kutusudur. Hani şu anda Türkiye'de e, mali işlerdeki kara kutusudur. Erdoğan'ın bir sürü kara kutusu var. Bu da onlardan bir tanesi. Naci Ağbal özellikle e, mali sır küpüdür Erdoğan'ın. Çökme işlerinin, kayyım işlerinin mimarıdır Naci Ağbal ve hani Mehmet Şimşek bugünlerde tekrar siyasete dönmesi, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı yardımcısı yapması gibi bir takım spekülasyonlar var. Onun bakan olduğu dönemde de Naci Ağbal kendi imparatorluğunu kurmuştu. Ben de o yıllarda Ankara'da çalışıyordum ve herkes Naci Ağbal'ın aslında Mehmet Şimşek'i bile takmadığını, hesap vermediğini, onun da e, bakanlığın gerçek patronunun kendisi olduğu gibi bir takım söylemlerde bulunduğunu bilir. Ki Erdoğan doğrudan Naci Ağbal'la çalışırdı. Neresi özelleştirilecek, nerede kupon araziler var, nereye çökülecek, bu işlerin mimarı Naci Ağbal'dı. Naci Ağbal'ın özel kalem müdürü kimdi? Mücahit Civriz. Ekrana fotoğrafını da getiriyorum. Bu isim tipik siyasal İslamcı. Kendisinin web sitesine, sosyal medya paylaşımlarına bakarsanız zaten görebilirsiniz. Yani bugünün siyasi konjonktürüne çok uygun bir isim ve Naci Ağbal'ın sır küpü. Yani özel kalem müdürü dediğiniz şey sizin sır küpünüzdür. Ve Naci Ağbal'ın sır küpü aynı zamanda Erdoğan'ın da birçok e, mali işlerinde haberdar olan bir isim. Ve bu isim aynı zamanda bakanlık bürokratlarında, kaynaklarında anlatılan şey şuydu o dönemler için. E, MİT'le koordineli çalışan isim. Mesela bakanlıkta bir atama yapılacağı zaman bunu MİT'le koordine edip orada bir takım fişlemeler, bilgi toplayan isimlerde fişlemeleri takip eden isimdi ki bu da illegal. Yani böyle bir fişleme, illegal fişleme, paralel bir yapı kurması da illegaldi ama bu işleri çok güvendikleri için bu isme veriyorlardı. İşte bu isim Devlet Malzeme Ofisi'nin başına dört Nisan iki bin on sekizde atandı. Seçimden iki buçuk ay önce. Naci Ağbal'ın atadığı isim. Yani çok güvendiği özel kalem müdürünü Devlet Malzeme Ofisi'nin başına atıyor. Hani Devlet Malzeme Ofisi dışarıdan baktığınız zaman çok önemli değil gibi duruyor ama çok çok önemli. Ha, bu ara genel müdür şu anda da Frankfurt'ta ticari ateşe o yaptıklarının bir ödülü olarak da oraya atandı diyebiliriz. Bir önceki genel müdür Ebubekir Levent Şahin de, hani RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin değil, o da Naci Ağbal'ın çok yakın tanıdığı bir isimdi ama çok güvenemediklerinden muhtemelen onu terfi ettirip daha böyle önemli bir pozisyona, terfiyen kızak bir pozisyona alıp yerine bu ismi atadılar. Peki bu isim neden çok önemli? Çünkü Devlet Malzeme Ofisi çok önemli ihaleleri yapıyor. Oy pusulalarının, zarfların basımı, depolanması, dağıtılması sürecinin temel kurumu. Bu arada daha önemli bir şey var. Burada üç farklı yöntemle manipülasyon yapmak mümkün. Ne gibi? Ki iki bin on sekiz seçiminde hatırlayın, iki buçuk milyon mühürsüz zarf, pusula olayını yaşadık. Bu da çok çok kritik bir olaydı. Şimdi Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürü, eğer çok oraya güvendiğiniz bir adam atamışsanız bu ihaleleri yapıyor. Ankara ve İstanbul ağırlıklı olarak ihaleleri yapıyor. Şartnameleri zaten bu rejimde istediğinize göre planlamanız, yapmanız da son derece kolay. Şartnameyi ona göre seçiyorsunuz ve deniyor ki yani şunu yapabilirsiniz mesela, ihalelere güvendiğiniz iki tane firmaya, ki böyle firmaların varlığı zaten malum. İhale kapsamında teslim edeceğin şu kadar pusulanın yanında bize fazladan şu kadar pusula basacaksın ve şuraya teslim edeceksin. Yapılabilir mi? Son derece mümkün. Az önce anlattım. Çuvallar dolusu gerçek pusula ve bunlar değiştirilmek üzereyken suçüstü yapılan yerler oldu. Ve güvendikleri bir kişiler, ki zaten iktidara yandaş isimler bunlar da, ihaleleri alanlar da, bunlar bu şekilde fazladan orijinal pusula ve zarf basabilirler. Bunun örnekleri var. Şimdi bu baskı işini yapan firmalar tasarım kalıplarını Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürü'ne veriyor. Onların korumasında. Şimdi bu kalıplar çok önemli. Çünkü kağıdın özelliği, mürekkebi, kullanılan harf karakteri gibi bir sürü özellik var. Ve bunlar, kalıplar Devlet Malzeme Ofisi'nin elinde. Peki bu kalıpların kopyasıyla aynı kağıt ve aynı mürekkep kullanarak paralel bir matbaada istedikleri kadar pusula basabilirler mi? Teknik olarak basılabilir. Basılmadığını iddia edebilen var mı? Onu da sizin tecrübenize bırakalım. Ve basılan zarflar ne oluyor? Devlet Malzeme Ofisi bunları ambarlara dağıtıyor. Nereye kaç paket gönderildi? Nerede yedekler tutuldu? Bunlar Devlet Malzeme Ofisi'nin elinde. Şimdi burada muhalefete çok önemli bir iş düşüyor. Evet, bu ne kadar basıldı? Bu kalıpların güvenliği gerçekten sağlandı mı? Paralel matbaalarda kayıt dışına çıkartılmış baskı yapıldı mı? Bunlar çok çok önemli. Depolarda kaç tane pusula girdi, kaç tane pusula çıktı? Muhalefetin hani Kemal Kılıçdaroğlu çok doğru bir şey yapıp işte e, Sadat'ın önüne gidiyor, e, TÜİK'in önüne gidiyor ya. Aslında bugünlerde gitmesi gereken bir yer var. O da Devlet Malzeme Ofisi'nin önü. Devlet Malzeme Ofisi'ne gidip Oy pusulalarının basımı, dağıtılması, depolanması, yedeklenenlerin nerede tutulduğu, yedeklenen işlemler bittikten sonra bunlar S K'ya atık kağıt olarak gönderiliyor. Şimdi orada o kadar çok kategoriler yapılıyor ki çünkü kimse kontrol etmiyor. Kimse işte şu kadar kağıdı imha ettik, bu kadar oy pusulası basıldı, işte yirmi milyon oy pusulasına ihtiyaç kalmadı, bunların hepsini imha ettik deseler kim imha edilmediğini iddia edecek? Kayıt dışı işlemleri kim kontrol edecek? İşte burada özellikle de muhalefete görev düşüyor. Çünkü kamu adına o denetimi onlar yapacaklar. Bakın bir sürü seçim yolsuzluk yöntemi var. Anadolu Ajansı manipülasyonu yapmak gibi, sandıklarda oy kaydırmak gibi, müşahitleri manipüle etmek gibi, müşahitlere başka partili olup gidip öbür parti adına sandık müşahiti yazılmak gibi, seçmen listelerinde manipülasyon, ölmüş kişilere oy kullandırtmaktan tutun. Çok sayıda numara var ama herkesin gözünden kaçan yer burası. Devlet Malzeme Ofisi. Kimse Devlet Malzeme Ofisi'ne bakma ihtiyacı hissetmiyor. Ama bu pusulaların basımı, depolanması, dağıtılması, yedeklerin tutulması, daha sonra da bunların S K'da imha edilme süreçleri çok kritik. Çünkü milyonlarca fazla pusula var. Fazla zarf var. Ve bunlar çok rahatlıkla oy çuvallarının değiştirilmesi süreçlerinde kullanılabiliyor. Ve bunu biz daha önce gördük. Sayısız defa gördük. Sonra bir bakıyorsunuz çöp tenekelerinde çuvallar dolusu zarf çıkıyor. Seçim pusulası çıkıyor. İyi de bunlar gerçek. Peki nereden nasıl çıktı? Devlet Malzeme Ofisi'nin deposunda olması gereken, Devlet Malzeme Ofisi'nin bunları tutarak, stoklayarak e, sağlıklı bir şekilde dağıtması gerekirken nasıl oluyor da bunlar, işte az önce Urfa örneğini, Bursa, Diyarbakır örneklerini anlattım. E, bir takım kişiler tarafından çuvallar içerisinde gerçek oylarla değiştiriliyor ki gerçek e, basılmış pusulalar bunlarda. İşte burada muhalefetin yapması gereken çok önemli bir konu var. Bakın az önce söylediğim gibi hani muhalefet, evet Kılıçdaroğlu çok tarihi bir misyon eda ediyor. Altılı Masa bir başarı hikayesidir. Bu kadar farklı siyasi konjonktür, bu kadar farklı background'dan gelen e, siyasi bir e, siyasi partilerin bir masa etrafında çalışabilmesi, yaklaşık üç bin maddelik, iki bin küsür, küsür üç bin maddelik bir yol haritası ilan edebilmesi, Meral Akşener'in masayı devirmesine rağmen milletin baskısıyla tekrar sabırlı bir şekilde toplanabilmesi, evet bunlar çok önemli. Sadat'a gitmesi çok önemliydi, TÜİ'ye gitmesi yine çok önemliydi, başka yerler de önemli ama şu an yapılması çok önemli olan bir şey var. Devlet Malzeme Ofisi'ne gitmek ve yaptığınız her şeyi takip ediyoruz. Eğer herhangi bir şekilde illegal bir işe karışırsanız bunu hesabını verirsiniz. on beş Mayıs'tan sonra yargılanırsınız diye açık bir şekilde bu e, takip edildiğini çok net bir şekilde vermesi gerekiyor. Çünkü bakın ihalenin hangi firmaya verildiği, bu firmanın sicili, Bu firmaların nerede nasıl basım yapıldığı, tasarım kalıbının nasıl muhafaza edildiği, Devlet Malzeme Ofisi'nde sorumlular gerçekten bunu e, muhafaza etmesi gerektiği gibi etti mi? Çünkü daha yakında K P S S'de benzeri bir skandal yaşandı biliyorsunuz. Yine aynı matbaalar söz konusu. Sonra dağıtım yapılan ambarlar, sayılar, tutanaklar çok sıkı takip edilmeli. Muhalefetin bu noktada Devlet Malzeme Ofisi'nden ve Y S K'dan çok net bilgiler talep etmesi gerekiyor. Seçimde oy çalmanın göz ardı edilen ama ilk önemli adımlarından bir tanesi Devlet Malzeme Ofisi. Oy pusulalarının, zarfların basılma aşaması, depolanması, dağıtılması aşaması. Çünkü milyonlarca fazla oy pusulası basılıyor. Tamam, bu bir gereklilik yedekleme açısından ama oradaki rakamlar çok büyük ve bu arada yüzde ikilik, yüzde üçlük e, manipülasyonlar zaten gerçek pusulalarla yapılıyor. Çünkü sahte pusulayla oy çalamazsınız, çok bellidir. Hemen zaten belli olur sahte pusula olduğu. Gerçek pusulalara ihtiyaç var. İşte burada herkesin gözünden kaçan, birçok kişinin dikkat etmediği yerde tam olarak Devlet Malzeme Ofisi. Ve buraya Naci Ağbal'ın, ki Erdoğan'ın mali sır küpüdür. Gerçekten çökme, el koyma, kayyum atama işlerinin mimarıdır Naci Ağbal. Ve bu dönemin en kirli işlerinin arkasında imzası olan isimlerden biridir. Erdoğan'ın çok önem verdiği bir isimdir. Ve onun bürokra-, e, özel kalem müdürü buraya özellikle seçimden iki buçuk ay önce iki bin on sekiz seçimlerinde atandı. Ve orada kritik roller üstlendi. Daha sonra da bu tip görevler genelde ödül olarak verilir. Frankfurt Ticaret Ateşeliğine gönderilmişti. Bu da önemli bir isim. Oldukça genç bir isim. E, ve zaten siyasal İslamcı paylaşımlarına, geçmişine, kurduğu derneklere, yaptığı yazılara, yayınlara bakarsanız zaten bugünün rejimin özel o çekirdek kadrosundan biri olduğunu zaten açıkça gösteriyor. Sonrasında ne olmuş? Sonrasında da iki bin yirmi iki on dokuz Ağustos'ta da o isim gidiyor, Mücahit Civriz gidiyor. Bir başka Mücahit geliyor, Mücahit Şah Özdemir. O da yine rejimin e, çekirdek kadrolarından bir tanesi. Yani Devlet Malzeme Ofisi'ni Erdoğan rejimi özellikle çok sağlam isimler atayarak e, elinde tutuyor. Oraya kendine çok yakın isimler atayarak tutuyor. Hani iktidara yakınsa bile, ki mesela Mücahit Çivriz'den önceki genel müdür de mesela aslında iktidara yakın bir isimdi ama çok güvenmiyorlardı. Çünkü çekirdek kadrodan değildi. Liberal geçmişi olan, iktidara daha sonra yaklaşan bir isim olarak biliniyordu. Onu terfiyen kızağa çekip yerine çekirdek kadrodan birini atadılar. Özetle söyleyeyim, hani herkes muhtelif şekilleri tartışıyor ki son derece doğru. Herkesin oyuna sahip çıkması gerekiyor. Çünkü şunu net olarak biliyoruz. Bu mevcut tablo içerisinde Erdoğan seçim manipülasyonu yapmadan normal şartlarda girdiğimiz bir seçimi alamaz. Seçimi anormal şartlarda götürmek için Ee, çeşitli manipülasyonlar, spekülasyonlar, Allah korusun bir takım şiddet olayları, bunların hepsi masada. Bunların hepsi ihtimal dahilinde duruyor. Ama bir taraftan da seçimi sandık sandık çalabilmek için böyle mikro, hani bir, bir takım makro planlar varken bir taraftan da mikro planlar var. Mesela yani seçim yasasını değiştirmeleri bunun önemli noktalarından bir tanesiydi. Seçim kurullarını değiştirdiler. Seçim kurullarıyla ilgili hakimlerin belirlenmesiyle ilgili düzenlemeler yaptılar. Yüksek Seçim Kurulu üyeleri tamamen ve sıfır tecrübe, şu ana kadar hiç seçim tecrübesi yok bu yeni kadronun. Tamamen iktidar yandaşı, tamamen çekirdek kadrodan, yani rejimin asla yolundan çıkmayacak isimlerden oluşturuldu. E bir taraftan Anadolu Ajansı zaten iktidarın bir propaganda aygıtı, Yüksek Seçim Kurulu aynı şekilde. Böyle bir tablo içerisinde hiçbir şey şansa bırakmıyorlar. Ve burada herkes değişik kurumlara bakarken Devlet Malzeme Ofisi'ne kimse dikkat etmiyor. Ben de zaten bu videoyu yapma nedenim o. Muhalefete buradan da çağrı yapalım ve herkes bu sorumluluğu takip etsin. Devlet Malzeme Ofisi seçim oy çalmalarla ilgili en önemli ayaklardan, ilk ayaklardan bir tanesi ama hep göz ardı ediliyor. Ama iktidar orayı göz ardı etmiyor. Oraya çok güvendiği has isimlerini atayarak orayı başından sonuna kadar bu sürecin içerisinde aktif olarak kullanıyor. Fazla basılan oylar, depolanan oylar ve o kalıplar zaten ellerinde, hangi paralel matbaada ne kadar fazladan oy basıldığı ile ilgili hiç kimsenin bilgisi de olmuyor. O yüzden muhalefetin Devlet Malzeme Ofisi'ne, Y S K'ya çok yoğun bir şekilde oy pusulalarının basımı, depolanması, dağıtılması, işi bittikten sonra imha sürecini çok sıkı bir şekilde takip etmesi gerekiyor. Çünkü elinizde pusula yoksa oy sahteciliği yapmanız da çok kolay değil. Tabii bunun içerisinde başka yöntemler de var. Dediğim gibi sandıklarda oylar sayılırken e, tutanaklara farklı geçirilmesi, tutanaklar birleştirilirken farklı yöntemler yapılması, bunların hepsi il seçim kurullarında, Y S K'da veri girerken müdahale edilmesi. Zaten bir de şu var, Rusların seçim manipülasyonları konusunda muhteşem bir birikimi var. Hani bunu negatif anlamda söylüyorum, pozitif anlamda değil. Muhteşem bir birikim var. Amerikan seçimlerini, İngiltere, Brexit'i, Orta Asya'daki bazı ülke, hatta Latin Amerika'daki bazı seçimleri bile manipüle ettiler. Sonra Cambridge Analytica skandalı zaten orada. İşte bugünlerde biliyorsunuz iktidarın en büyük seçim yatırımlarından bir tanesi de Muharrem İnce. Çok yoğun bir şekilde İletişim Başkanlığı Muharrem İnce'ye destek veriyor. Kulislerde inanılmaz rakamlarda dolaşıyor ama bunları teyit etmek şu aşamada mümkün değil. Zaten hani bir de görünen var. Ee, Muharrem İnce Erdoğan'ın şu anki en büyük seçim projelerinden bir tanesi. Bu sayede oyları bölüp ikinci tura kalma ve ikinci turda seçim manipülasyonuna sonuca gitmeye çalışıyorlar. Tabii ki bu konuları takip edip gündemde tutmaya, irdelemeye devam edeceğiz. Ama ben bu videoda özellikle hani bazı izleyicilerimiz diyor ki ya bazı şeyleri çok tekrar ediyorsun. Tekrar ediyorum çünkü önemli.
Yani bazı kişiler videoyu o anda açabilir, bazı kişiler tamamını izlemeyebilir, bazı kişiler sonrasından, ortasından başlayabilir. Bu hatırlatmayı özellikle yapıyorum. Evet, izleyicilere de hatırlatayım. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. E, itirazları görüyorum. Hatta bir önceki videoda maalesef bir ses sorunu yaşadık. E, onu da düzelttim, onu da ifade edeyim. Hani hepsini görüyorum, okuyorum ama bazı konuları önemine binaen birden fazla tekrar ediyorum. Çünkü çok önemli konular ve bazı konuları ne kadar tekrar etseniz az. Bunu da hatırlatalım. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'na, Ali Babacan'a, Meral Akşener'e, Ahmet Davutoğlu'na, Temel Karamollaoğlu'na çağrı yapalım. Devlet Malzeme Ofisi'ni, oy pusulalarının basılmasını, depolanmasını, dağıtılmasını çok sıkı takip edin. İktidar orada bir takım oyunlar çeviriyor. Bir takım numaralar var ve özellikle orada çekirdek kadrodan atadığı isimlerle ilgili bir takım şaibeli durumlar söz konusu. Buradan bu hatırlatmayla e, onlara çağrımızı da yapmış olalım. Seçmen olarak, vatandaş olarak da herkes bu sürecin takipçisi olmalı. Önümüzde elli beş günlük bir süreç var. Bu süre Türkiye'nin nereye doğru gideceği dair çok çok önemli bir süre. Eğer Erdoğan bütün bu ekonomik çöküntüye, depreme, felaketlere, yolsuzluklara, her türlü hukuksuzluğa rağmen oyları çalarak bu iktidara devam edebilirse bu Türkiye için artık geçmiş olsun diyelim. Bundan sonra sıradan bir Orta Asya ya da işte Orta Doğu'daki tam diktatörlüğün olduğu bir ülkeye geçmiş olacağız. O yüzden çok hayati bir seçim ve seçimin kazanılması için mutlaka ve mutlaka seçimin, oyların korunması gerekiyor. Hep söylüyoruz, bakın iktidar yirmi küsur yılda çok ciddi bir birikime ulaştı. Oy çalmalarla ilgili, seçim manipülasyonlarıyla ilgili. Burada muhalefetin bütün ayrılıkları bir kenara bırakıp çok yoğun bir şekilde bir araya gelerek bu önümüzdeki elli elli beş günü çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Bunun için veri girişi için çalışmaların yapılması, daha önce hatırlarsanız Cihan Haber Ajansı vardı ve sırf Cihan Haber Ajansı'na bu yüzden el koydular ve maalesef o dönemde bırakalım birbirlerini yesinler, bunlar bir kavga etsinler diyenler, el sallayanlar, el çırpanlar, sessiz kalanlar bugün Cihan Haber Ajansı'nı mumla arıyorlar. Çünkü seçim sonuçlarını sandık sandık takip edecek ve o sonuçları sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde aktaracak bir ajansa ihtiyaç var. Bu kadar büyük çapta bir operasyon elli beş günde kurulur mu? Kurulmaz diye bir şey yok. Kurulabilir. Yeter ki bunun için irade olsun, yeter ki bunun için bir talep olsun. Ben eminim milyonlarca insan gönüllü olarak bu yapılanma içerisinde çalışacaktır. Ve bu böyle bir süreçte muhalefetin boynunun borcu diyelim. E, çünkü milletin oyunu çalan her şeyi çalar. E, bunu çaldırmamak da muhalefetin temel sorumluluklarından bir tanesi. Evet, bu videoda e, Devlet Malzeme Ofisi'ne özellikle bir mercek tuttum. Çünkü Devlet Malzeme Ofisi oy çalmaların ilk ayağı. Orayı sıkı tutmanız gerekiyor ve orada Özellikle dediğim gibi oyların, şey pusulaların basılması, depolanması, dağıtılması ve daha sonra kalanların imha sürecini çok yakından takip etmesi gerekiyor muhalefetin. Bu çağrıyla bir virgül koyalım. Bu süreci takip edeceğiz. Yeni yayınlarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Siz de yayınları izler, takip eder, paylaşırsanız burada bu özgür medya konusunda ciddi bir katkı sağlamış olursunuz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.